Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kadar hayvansever insan mı var yahu? Bakın şimdi size bir hikayesi anlatayım. Çocuklar, bu kısım sizin için. Günlerden bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ordusu, devasa bir ordu hayal edin çocuklar. Yüzlerce, binlerce askerin olduğu bir ordu. Mekke'yi fethetmeye gidiyorlar. Yani o zamanlar Mekke'nin etrafında aklını kullanamayanlar var, kötüler var. Mekke'yi onlardan geri alacaklar. İyiler yönetecek orayı ve dünyayı Allah'ın izniyle. Oraya doğru yola çıkmışlar. Yorgunlar, susuzlar, arabalar yok. Hayvanlar var ama hepsi hayvanların üstünde değiller. Çöl iklimi, sıcak, terlemişler. Ay ben anlatırken yoruldum. Bir de siz onları düşünün. Böyle bir haldeyken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ordunun tam önünde duran bir anne köpek görüyor. Yavrularına süt veren bir anne köpek. Onları besliyor. Hemen durduruyor. Bir dakika diyor, durun. Hemen bir görevliyi çağırıyor başına. Ve diyor ki sen bu köpeğin başında duracaksın ve ordu fark etmez onu. Zarar görebilir, ürkebilir. O ürkmesin, zarar görmesin diye orduyu bu taraftan devam ettireceksin. Bakın, köpeği alabilirdi. Şu tarafa yönlendirin diyebilirdi. Çok basit bir çözüm değil mi? Çok basit bir çözüm, öyle değil mi? Alırsın köpeği, alırsın yavruları, bu yana doğru götürüverirsin. Orduyla da uğraşmazsın. Görevliyi başına dikmeye uğraşmazsın. Bizim kafamıza baktığımızda. Ama koskoca orduyu yolunu değiştirecek şekilde hareket ettirdi. Neden? Niye bir can endişe duysun? Niye bebeklerin süt içmesi kesintiye uğrasın? Niye o yavru bebekler bir an için ürksünler diye. İşte bizim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir edep ile bakardı bütün varlık alemine. Sadece insana da değil.